Bu değil, bu da değil, bu hiç değil. Bu kadar aramak için uğraşacağıma Elektroyou'da gezinseydim çoktan bulmuştum ve üstelik çoktan evimdeydi. Neyse, sıkıntı yok, moral bozmuyoruz. En azından kargoları hızlı. Tüm sitelerde hep aynı şeyler gördüm. İşte daha sıra dışı, daha egzantrik bir şey arıyorum diyorsan Elektroyou'daki ürünler bence tam sana göre. Ayrıca özenle hazırlanmış kargosuyla ürünler büyük bir titizlikle kargolanıyor. Acaba kırılır mı diye düşünmenize gerek yok. Ürüne zarar gelmeyecek şekilde, bu arada adeta açamayalım diye streçlemişler.
A few moments later.
Zorlandım biraz, evet. Yani gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Ee, bir de benim gibi montaj işinden <laughs> anlamayanlar içinse kurulumu oldukça basit. İnternetten alsam mı, nasıl montajlarım anksiyetesine de son. İndirimli ürünleri de kaçırmayın derim. Işıksız da kalmayın efendim. Evet, iyi günler.